Burada bütün kurumların, devletin bütün kurumlarının aslında siyasetten ayrılarak, devletin güçlendirilerek, devlet olarak herkese eşit mesafede hareket etmesini sağlamak zorundayız. Liyakat dediğimiz şey de bu. Yani sizin ya da bizim tanıdığımız ya da yakınımız olduğu için değil, o işin ehli olduğu için insanlara görev verirseniz insanlar da tanıdık birilerini bulmaya değil, kendilerini yetiştirmeye zaman ayırırlar. Tanıdık birilerini bulup kendilerini yetiştirmedikleri için devletin kurumlarının içi boşaltıldı. Kurumların içi boşaltıldı derken oralarda kurumlar var, binalar var, masalar var, koltuklar var ve insanlar var. Ama işinin ehli değiller. Bir kriz anında krizi nasıl yöneteceğini bilemeyen, bir krizi yönetmek için, bir çadırı kurmak için, deprem bölgesine intikal etmek için uzmanlığı olması gereken bir konuda bile talimat bekleyen insanlardan dolayı o gün orada yardımlar geç gitti deprem bölgesine.
Evet.
Eğer işin ehli olan insanlar olsalardı üstlerinden talimat beklemezlerdi. Çünkü o göreve getirilmişseniz o konuda yetkilendirilmişsiniz demektir. Yetkilendirilmiş olan insanlar da bir üstlerinden tekrardan talimat bekleme ihtiyacı duymazlar kriz anında. Bilgilendirirler sadece. Deprem bölgesine geçerler, anında kendileri kendi aslarına talimatlarını verirler, kendileri de üstlerine bilgiyi verirler ve direkt birlikte, hep birlikte koordinasyonlu bir şekilde hareket ederler. Koordine olamadık. Deprem bölgesine intikal edemedik. Hala çadır eksiğimiz var.
Ne yazık ki evet. Çadır
Hala bir ay geçmiş çadır eksiğimiz var ve biz görüyoruz, hepiniz takip ediyorsunuz. Kırgızların kurduğu çadırları, efendim işte diğer ülkelerden gelenlerin kurduğu çadırları görüyoruz. Çadır kentleri görüyoruz, konteyner kentleri görüyoruz. Bu kadar destek ve yardım geldiği halde hala çadır ulaştıramadığımız sokaklarda kalan vatandaşlarımız var. Yani gerçekten ilk günlerde bunu savunabilirsiniz, yetişemedik diyebilirsiniz, koordine olamadık diyebilirsiniz ki arama kurtarma ekiplerinin gitmemesi ve 3 gün sonra oraya ulaşmasının bir affı da olmaz, bir toleransı da olmaz. Onu ayrı tutuyorum. Ama çadırlarla ilgili artık bir ay sonra hala koordine olamıyorsanız merak ediyorum, bu kadar il başkanlıkları, bu kadar ilçe başkanlıkları var bu Kızılay'ın. Bu kadar işte imalatları var, biliyorsunuz, bir sürü haber gördük. Neredeydiler, ne yaptılar bu kadar zaman boyunca maaş almanın ve belli kurumlarda yönetim kurulu üyeliği yapmanın dışında ne yapmışlar da biz bugün mağdur oluyoruz? Ne yapmışlar da o gün sivil toplum kuruluşları çalışırken işte bu ülkenin gençleri, hep ismi burada zikretmekte bir beis görmüyorum. Sizin yine basındaki arkadaşlarınız, bütün sanatçılar el vererek Haluk Levent'in, Oğuzhan Uğur'un yaptığı çalışmaları hep birlikte izledik. Verdikleri mücadeleyi hep birlikte izledik. Bir de ondan sonra soruşturma geçirdiler. Yani o çocuklar her şey yolunda olsaydı onlar da herhalde evlerinde oturarak televizyonlardan izlemeyi tercih edebilirlerdi. Ellerini taşın altına koydular. Hepimiz elimizi taşın altına koyduk.
Evet.
Bir beklenti gütmeksizin bu işi yaptık. Ama bir de bu işi yapmak zorunda olan insanlar vardı. Bu arada sahada çalışan gönüllülere, AFAD personeline, orada emek veren, günlerce uyumayan, benzinliklerde, enkazların üzerinde uyuyan, yatan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben bunu söylerken asla kendileriyle ilgili negatif bir şey söylediğimi düşünmesinler ve yanlış anlamasınlar. Emeğe saygımız sonsuz. Biz burada yöneticilerin, yönetemeyenlerin, yönetici koltuğunda oturup eksik yapan ve eksiklerini kabul etmeyenleri eleştiriyoruz.
Evet.